Yapay zekaya tek bir fotoğraf verdim, onu anında 3 boyutlu objeye çevirdi. İster bina, ister obje, isterseniz de arabaları anında tek tıkla 3D'ye çevirebiliyorsunuz. Ve istediğiniz yerde kullanabiliyorsunuz. Üstelik de ücretsiz. Bugün Nano Banana'yı test ediyoruz. İstediğimiz fotoğrafı oraya yüklüyoruz. İstediğimiz şekilde, istediğimiz açıda objemizi alabiliyoruz. Bana bu yetmez. Ben aldığım objeyi 3D olarak kullanmak istiyorum. Oyunlarıma koymak istiyorum veya 3D printer'ım var, onu bastırmak istiyorum derseniz onun için de Nano Banana'dan aldığımız görseli farklı bir AI'ye atacağız ve oradan da istediğimiz formatta ücretsiz bir şekilde indirebileceğiz. Hazırsanız ve abone olup like butonuna bastıysanız videoya başlayabiliriz. Direktman Gemini sitesinin üzerinden göstereceğim. İnternette zaten Google'a Gemini yazdığınız zaman direkt karşınıza çıkacaktır ve Google'la birlikte giriş yapabilirsiniz. Yani Google hesabınızla birlikte giriş yapabilirsiniz. Buradan geleceğim. Direkt fotoğrafımı yükleyeceğim. Ve bu bina fotoğrafını referans alarak yüksek detaylı bir 3 boyutlu bina modelini üret, gerçekçi ışık ve gölge kullan, malzemeleri net tanımla, cam yüzeyler, metal yüzeyler, beton yüzeyler, oyun motoruna uygun, yüksek kaliteli bir 3D render gibi görünmeli. 45 derecelik üst açıdan beyaz arka plan üzerine göster diye yazıyorum. Ve buradan da görüntüye tıklıyorum ki tıklamazsanız görüntü oluşturmuyor. Bazen tıklasanız bile oluşturmuyor. Böyle hatalar alabiliyorsunuz. Öyle bir hata alırsanız yeni bir chat oluşturup tekrar deneyebilirsiniz. Bakalım bir hata alacak mıyız? Evet, modelimizi oluşturdu. Gayet güzel bir şekilde Kız Kulesi'ni aldı. Etrafındaki taşları da aldı. Tek seferde gayet oluştu. Eğer hata alırsanız denizi de alıyor olabilir bazen. O zaman öyle bir hata alırsanız veya işte ben bir dil modeliyim gibi bir saçma hatalar da alabilirsiniz bazen. Gemini bunu yapıyor. Öyle bir şeyle karşı karşıya kalırsanız tekrar buradan yeni bir sohbet oluşturup tekrar en baştan yaparsanız birkaç deneme sonucunda bu sonuçlara ulaşmış olacaksınız. İkinci deneme için de bu sefer Ayasofya'yı yapacağım. İki tane fotoğraf vereceğim ki daha iyi anlayabilsin nasıl bir yapı olduğunu. Buradan geleceğim. İlk olarak Ayasofya'nın fotoğrafını atacağım. Ardından Ayasofya'nın üstten görünümlü fotoğrafını atacağım. Şöyle iki fotoğrafım olacak. Bir tanesi direktmen karşıdan görünen, bir tanesi de yukarıdan görünen. Daha sonrasında promptumu yazacağım. Promptumu şöyle bir açıklayayım. Bu iki görseli kullan. İlki sokak seviyesinden, ikincisi kuş bakışından. Bu referanslara dayanarak yüksek detaylı bir 3 boyutlu bina modeli üret. Binanın temel formunu ve malzeme detaylarını koru. Ne cam, beton, yüzeyler net olsun. Gerçekçi ışık ve gölge kullan. Oyun motoruna uygun, yüksek kaliteli falan filan diye yazmışım. 45 derecelik üst açıdan beyaz arka plan üzerine göster. Bu detayları siz değiştirebilirsiniz isterseniz. Ben bunları direktman yazdım. Promptumu yazdıktan sonra şu görüntüye bastım ve gönderdim. Gayet güzel bir şekilde oluşturmuş aslında. Direktman Şuradaki insan detayları bile hafiften var. Tabii ki de istersek bunları kendimiz silebiliriz, eğer farklı bir amacımız varsa. Ama buradan direktman 5 derece açıdan arka planı beyaz güzel bir şekilde şöyle fotoğrafı göstereyim ben size. Fotoğraf mesela işte burada ağaç var, burada farklı bir açıdan, tam olarak karşıdan değil ve güzel bir fotoğraf değil açıkçası. Tam karşıdan değil ve diğer mesela şuradaki minareyi görmüyor. Ama buradaki minareyi görmese bile şurada üstten verdiğimiz için üstteki minareyi de alıyor. Tek şey verseydik, tek şunu verseydik bu minareyi almayacaktı doğal olarak. O yüzden iki fotoğraf verirseniz çok daha iyi sonuçlar alacaksınız. Üçüncü olarak da bir araba fotoğrafı verelim. Bakalım objeleri nasıl yapıyor. Prompt hemen hemen aynı aslında. Sadece birkaç şey değiştirdim. Bu araba fotoğrafını referans olarak yüksek detaylı bir 3D model üret. Araba formunu, malzemeli detaylarını falan koru diye. Yine aynı şekilde 45 derecelik açı, beyaz arka plan olarak üret dedim. Görüntüye bastım ve gönderdim. Direkt arabayı böyle model gibi gayet güzel bir şekilde verdi. Bütün detayları da gayet güzel gözüküyor açıkçası. Direkt telefondan sandalyemin fotoğrafını çektim ve ondan bana bir 3D üretmesini istedim. Bakalım onu nasıl yapacak. Onu da gayet güzel yaptı. Şu detayları aslında bu kadar belirgin değil benim koltuğumda ama yine de benzetti ve direktman 3D olarak yapması gayet takdire şayan açıkçası. Sadece bir prompt ve bir fotoğraftan gayet iyi oluşturdu. Belki birkaç tane fotoğraf versem çok daha iyi oluşturabilir. Bunu da siz de deneyebilirsiniz. Aklınızda şöyle bir soru işareti olabilir. Bu görseller benim ne işime yarar? Sonuçta sadece bir görsel. Ben bunu bir yerde kullanamam diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama tabii e-ticaret yapan kişileri de düşünmek lazım. Onlar bunları direktman sayfalarına yükleyebilirler. Bu tarz çalışmalarla da çok daha profesyonel görünebilirler. Tabii bununla sınırlı kalmayacağız. Fotoğrafımızı istediğimiz şekilde 3D'ye çevireceğiz. İstediğimiz formatta da çıktı alabileceğiz. Fotoğrafları gerçek 3D objelere çevireceğiz. Bunları da istediğimiz yerde kullanacağız. İstersek 3D printerımız varsa direktman bunları bastırıp istediğimiz yerde de aynı şekilde obje olarak kullanabilirsiniz. Gelin beraber bakalım bu nasıl yapılıyor. Bunun için Tripo3D diye bir site var. Direktman Google'a yazdığınız zaman çıkıyor. Bu bir reklam değildir. Sonuçta ben sadece ücretsiz olduğu için kullanıyorum. Tabi sadece bu Tripo değil, Meshy var ve bunun gibi bir sürü 3D siteler var. Siz de bunu kullanabilirsiniz veya diğerlerini kullanabilirsiniz. Nasıl kullanılıyor? Direktman üye oluyorsunuz zaten, klasik. Size 300 kredi veriyor. Buradan Gemini'ye geliyorsunuz. Fotoğrafı buradan indiriyorsunuz. Fotoğrafınızı buradan ekliyorsunuz. Buraya basıyorsunuz ve sizin için oluşturmuş oluyor. Burada bir prompt girmenize de gerek yok. 3D'ye çeviriyor aslında. Fotoğrafı da buraya verebilirsiniz ama o zaman arka taraflardaki karışıklığı da alıyor. Böyle beyaz arka planda 45 derece açıda Nano Banana'da oluşturup buraya atarsanız çok daha iyi sonuçlar alıyorsunuz. O yüzden Gemini ile birlikte kullanıyoruz ki çok daha iyi sonuçlar alalım. Gayet de güzel oluşturdu. Arka plan beyaz olduğu için çok daha iyi oluşturduğunu düşünüyorum. Çünkü ben daha önce bunu denemiştim, bu Tripo3D'yi. Detayları bu kadar iyi yapamıyordu. Tabii ki de detaya inerseniz çok normal bir 3D artistin yaptığı gibi bir Model değil sonuçta. Doğal olarak yapay zeka ile olduğu için şöyle bir detaylara girerseniz mükemmel bir sonuç değil ama tek bir tıkla yapmak ve ücretsiz yapmak takdire şayan açıkçası. Bunu çok fazla yerde kullanılabilir. Çok da işe yarayacağını düşünüyorum. Şuradan export'a basarsanız buradan seçenekleri var. Direktman USD, FBX, OBJ, STL, GLB gibi seçenekleri var. İstediğiniz formatta direktman indirebiliyorsunuz. Ben GLB formatında indireceğim. Şuradan export'a basacağım. Yine aynı şekilde arabayı da yükledim ve tıklıyorum. Evet, araba modelimiz de bitti. Gayet güzel gözüküyor açıkçası. Şuradan bir bakalım. Gayet hoş gözüküyor. Yine bunu da burada hareket ettirebiliyorsunuz. Tabii ki de burada ince ayarlar yaparak çok daha iyi sonuçlar da alabilirsiniz. Buradan gelip retopoloji deyip topolojisini düzeltebilirsiniz. Texture'ını düzeltebilirsiniz. Ve örneğin bir karakter yaptınız. Karakteri de aynı şekilde buradan gelip yani iskeletini oluşturup onu da animasyonla verebiliyorsunuz. Tabii ki de Blender'da kendinizin oluşturduğu bir 3D rig gibi çalışmıyor ama şu an için gayet güzel. İleride kim bilir neler olacak açıkçası. Şu an sadece tek bir fotoğraftan böyle bir obje almamız ücretsiz bir şekilde gayet iyi. Ücretli üyelik alırsanız buradan, eğer öyle bir amacınız, hedefiniz varsa birkaç fotoğraf yükleyip çok daha iyi sonuçlar da alabiliyorsunuz. Örneğin önden, arkadan, sağdan, soldan fotoğraflar yükleyip çok daha kaliteli sonuçlara ulaşabiliyorsunuz. Sonuçta şu an sadece tek bir yönden bir fotoğraf veriyoruz. Bu bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.